Başta Gazi Mustafa Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Bugün 100. Yıl dönümümüze şerefine nailen buraya bir 100 metre boyutunda bir bayrak astık. Hem İbrahim Bey hem Turgut Bey vesile oldular. Çok yürekle, cesaretle Suuç Şelalesi'ne güzel bir 100 metre kayıtında Türk bayrağımızı işlediler. Ben kendime çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle ilçemizin 100. Yıl kuruluş dönemi kutluyorum. Mustafa Kemal Paşa'mızın, Bursa'mızın ve ülkemizin birlik, beraberlik içinde daha nice zaferlere, daha nice başarılara kavuşması temenni ediyorum.
İlçemizin düşman işgalinden kurtuluşu 100. Yıl dönümünde Türk bayrağını Suuçtu'muza açtığımız için çok mutluyuz.
100. Yılda 100 metrekare bayrakla bu anlamlı günü taçlandırmış olduk. Tabii kim yaptı? Mustafa Kemal Paşa Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü. Daha güzel 100. Yıllara diyelim.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.